Hepinize merhabalar. Abonemle okulda saklambaç oynuyoruz. Evet. Şimdi ben sayıyorum. Saklan. Evet. 50'ye kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 50. Arkadaşlar bu arada yeni kombin yaptım. Sadece bugünlük olabilir ama ben hep böyle dolaşmayı tercih ederim. Burada değil. Burada yok. Ebelemiş. Dur. Neyse. Sen say. Sıra sende değil. Sen. Tamam hadi. Say. Dur. Tamam. Şimdi, <coughs> buraya saklanacağım. Hızlı olalım. İnşallah. Çünkü öyle bir şey ki hemen vermeyi tercih ederim. Bebek. O mu lan? O geldi. Geldi. Ben niye sessiz konuşuyorum? Ya Kaldım, kaldım. Ya kaldım. Ay bismillah bismillah. Heh tamam teşekkürler. Ay bismillah ben niye oraya? 1, 2, 3, 4, malzeme 6, 7, 8, 9, 10. Ben neyi ters tutuyorsam şu an. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 48, 48, 49, 50. Burada değil. Buraya bakalım. Burada değildir be. Evet değil. Burada olma imkanı var ama değil. Buraya bakalım. Bence buradadır diye düşünüyorum. Ama değil. Buraya niye girsin? İnşallah ebelemez. Amin. Burada değil. Burada değil. Hadi lütfen ebelemez. Bismillah. Buraya bakalım. Değil burada. Lan o mu? Evet. Gördüm. Dur kucağıma alayım. Ebelemez. <laughs> Benim taktik. Ay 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 çıkmadım. Dur o da çıksın. Net orada kaldı. Ya. Tamam. Ay. Ay bismillah ben niye oraya gidiyorum? Oha ben yüksek zıplıyorum baya.
Sıra sende. Bir daha bebek olmayacağım. Ona karar verdim. Ortada mı kaldım? Pardon. Tamam. Say. Çok iyi yerim var. Asla bulamazsın. Beni bulamazsın. Çünkü bunun içine gireceğim. Ama ilk başta burada duracağım. Kıyafetimi değiştireceğim. Bebek olacağım. Değiştireceğim derken kıyafetimi. Bebek olacağım. Hadi inşallah onun içine girebilirim. Ya giremedim. O zaman burada duracağım. Burası da. Ben niye sessiz konuşuyorum? Ay orada. Ay orada. Bismillah, bismillah, bismillah. Gülmeden sonra duruyorum şu an. Kaç, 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 kaç. Ya hile yaptın. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, hile yaptın. Ben ne kullanırım o zaman? <laughs> Öf, bana ne ya. Zaten beni bul. Ben seviyorum saklan. 40'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 40. Hadi bakalım sana bu sefer. Saklanmayan. Neredesin? Olamaz bizim gibi, olamaz bizim. Neredesin? Burada değilsin. Burada niye olacaksın? Kaç seferdir burada değilsin. Kız niye oraya gitti? Niye gitmesin? Olurum sana zehir, olurum sana zehir. <gasps> Bekleyin. Neredeydin lan sen? Neyse, sıra sende.
Yorgun. Dinlenelim o zaman. Yorulmuşuz. Evet. Bu arada bu arkadaşımızla bayağı video gelebilir. Evet, oturalım. <laughs> Merhaba diyor size. Neyse. Sen. Şimdi sen. Sıra sende. Bismillah. Ulan ben nereye saklanmamıştım? Heh, hatırladım. <laughs> Saklanacak yer bulamadım. Ne altın pırlanta, ne eksi fırçada, bütün gözler hep üstümde. Kırıldık tırnakla, ben bile bulaşmam. Hayır. Hı, tamam. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. İnşallah bulamaz. Orada. Ben niye sessiz konuşuyorum? Bismillah. Ben de araç çıkarırım. Ya bu ne? Oha. <laughs> İnşallah sesim geliyordur. Bir dakika. Tamam. Böyle daha iyi. Bitmedi mi? Hayır. Yorgunmuş arkadaşımız. Tamam. Tamam. Bitirelim. Bitir. Şimdi. Ya üf, sen de şu güzel şey yapacaktın. Hayır. Ay ben ne diyorum? Hayır.
Bekle, yan yana duralım. Gel şimdi. Videoyu bitirelim. Gel. Bu arada okulun içinde kar yağıyor. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Bu arada sana demiyorum. Bunu bil, sana demiyorum. Dur bakayım. Neye? Ne? Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ve sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.